Başımdaki ağrı sen, gözümden süzülen yaş sen. Bileğimdeki tesbih sen, parmaklarımdaki sigara sen. Gidemediğim yol sen, dönemediğim kader sen. İçimdeki nefes sen, kulağımdaki ses sen. Kadehimdeki rakı sen, sarhoşluğum sen. Ah sen var ya sen, bir serçenin gözyaşı sen. Her anım sen, her hatıram sen. Düşüncelerimin pişmanlığı sen, gururumu ayaklar altına alan sen. Her sokakta aradığım sen, her köşe başında duran sen. El ele tutuştuğum sen, hayatta tek kaybettiğim sen. Çürüyen ömrüm sen, kanayan yaram sen. Yıkılmış hayallerim sen. Ah sen var ya sen. Esaretimin sebebi sen, kışın cehennemi yaşatan sen. Canımı yakan sen, uykularımı kaçıran sen. Geçmeyen zaman sen, benden vazgeçmeyen sen. Yüreğimden kovamadığım sen, ah sen var ya sen. En kıymetlim olan seni çalan sen. En kıymetlim olan seni çalan sen.